Merhaba, Hebo T V ile yine karşınızdayız. Dünkü heyecanımızı, yani yayınımıza başladığımız ilk günkü heyecanımızı bugüne taşıdık ve karşınızda olmaktan mutluluk duyuyoruz. Dün doğanlar, yirmi bir Mart'ta doğanların bugün doğum günlerinin ertesi günü kutlu olsun. Hani doğum günlerinde kutlama alırız ama ertesi gün unutulur ya. Biz de dedik ki ertesi günü de kutlayalım ve her günü doğum günü gibi olsun diye düşündük. Bugün aynı zamanda yirmi iki Mart Dünya Su Günü. Vücudumuzun dörtte üçü, dünyanınsa üçte ikisi su. Suyun önemi o kadar büyük ki bir güne bile sığmaz kutlasak, anlatsak. O nedenle diyoruz ki etkinliklerimizi yapamadığımız bu günümüzde karşılıklı konuşarak, buradan seslenerek suyun kıymetini bilelim. Su nimettir ve hayatımızın vazgeçilmezidir diyoruz. Bu Hebo T V'ye başladığımızda, bu yayınımıza ilk başladığımızda dedik ki olumlamalar yapalım ama bu olumlamaları biz hazırlamayalım. Bize göndersin Türkiye'nin her yerinden tanıdığımız ya da Hebo T V vasıtasıyla tanıştığımız insanlar, arkadaşlarımız, dostlarımız bize göndersinler. Dedik ki yani hayat eğlenceli, eğitsel bir oyundur. O zaman bunu karşılıklı bir etkileşime çevirelim ve olumlamaları alalım dedik. İlk olumlamamız Kayseri'den, İç Anadolu'nun güzel şehri. Bir ay önce orada etkinlikteydim ve olumlamalarımızı oradan buraya taşıyalım. Olumlamamız, ilk olumlamamız şu: hayat çok sıkıcı. Sen o sıkıcı hayatın içinde benim gökkuşağımsın. Seni severim. Herkese gelsin bu güzel duygu, bu mesaj. Evet. Bugünlerde anahtar kelime ve cümlemiz evde kal. Çocuklarımız için, yaşlarımız için kelimemiz, kavramımız bu. Aman evde kal, hatta devamı da bizde kal. Bizimle kal. Evet, kesinlikle sağlığımız açısından evde kalmamız önemli. Ama hiç ummadığımız, beklemediğimiz bir durum karşısında bir alternatifimiz var mı evde kaldığımız süre içerisinde yapacaklarımızla ilgili? Evet, evde kalalım ama ne kadar kalacağımız da belli değil. Bu süreç içerisinde bir alternatifin, etkinliğimiz, yapacaklarımız var mı? Hem çocuklarımız hem yaşlarımız için. Benim nacizane önerim Hebo T V olarak, önerimiz eğitim animatörü Ömer Akay olarak. Büyüklerimiz eski özlemle, ben babaannemden çok dinlemiş, öğrenmiş ve bunları aktarmıştım benden sonraki küçüklere, nesillere.
Masal. Aracımız bu olsun. Büyüklerimiz evdeki küçüklere masal anlatsın. İster yaşı küçük olsun, ister daha büyük olsun fark etmiyor. Bence masal dinlemenin yaşı yok. Masal anlatsın ve adını Çaylı Sohbet koysun. Çaylı Sohbet adı altında büyüklerimiz küçüklerimize masal anlatsın ve birlikte paylaşım yapsın. İnanın birlikte paylaşım yapmanın tadı o kadar güzeldir ki. Bizim de nacizane <laughs> önerimiz bu. Kamu spotlarımız var biliyorsunuz. Kamu spotlarımız önemlidir. Hayatımızda uymamız gereken kuralları anlatır. Ben de bir kamu spotu yapmak istiyorum. Kamu spotumuzun adı yirmi saniye. Ve bunu sessiz, az sesli bir şekilde anlatacağım. Göstereceğim. yirmi saniye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. yirmi saniye. Ellerimizi doğum günü şarkısıyla eşliğinde yirmi saniye yıkayın en az. Mikroplardan, virüsten korunmak için. Kamu spotumuzu aldık. Çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Evet. Bugünkü sizle olan yayın muhabbetimizi şu sözlerle akışa bırakarak virgül atalım. Burası dünya. Nereye varsan varamadığın yerdir. Burası dünya. Nereye varsan varamadığın yerdir. En iyi yer bulunduğun yerdir. Hayat eğitsel, eğlenceli bir oyun. Görüşmek üzere.